Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizinle E B A canlı dersim hakkında konuşacağız. Hem tablet, hem bilgisayar, hem telefondan giriş yaptım ben bugün. Saat sekiz dokuz arasında canlı dersim vardı. Tablette, telefonda ve bilgisayarda nasıl bir ekranla karşılaşıyoruz E B A canlı derse girdiğimiz zaman onu konuşacağız. Ve nelerle karşılaşıyoruz, nasıl dosya paylaşımı yapıyoruz, nasıl dersimizi işliyoruz onu konuşacağım sizinle arkadaşlar. Sorularınız olursa videonun yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Ee, kanalıma abone olup çevrenizdeki eğitimci, öğretmen arkadaşlarla da paylaşırsanız sevinirim. Daha fazla öğretmen arkadaşa faydası, faydalı olması adına. Şimdi arkadaşlar ben öncelikle tablet ile E B A canlı derse giriş yaptım. Ee, iPad yedinci nesil e, ile giriş yaptım arkadaşlar. Ee, nasıl? Ee, biliyorsunuz kendi uygulaması var. Kendi uygulamasında e, giriş yaptıktan sonra böyle bir ekran karşımıza çıkıyor. Çıkıyor. E, canlı derslere tıkladığım zaman e, burayı zaten sizler de biliyorsunuzdur. Şöyle bir ekran çıkıyor. Benim saat sekiz dokuz arasında olduğu için e, şurada yazıyor zaten. E, bu şekilde gözüküyor. E, ve arkadaşlar e, şuraya tıklıyoruz. Şuraya tıkladığımda bakın şurada ok işareti var. Karşıma e, incele ve başlat çıkıyor. İncele ve başlat çıktığı zaman tabi dersi başlatmak istediğimiz için başlatı tıklıyoruz. Tabi bunu arkadaşlar saatinde yaparsanız oluyor. Saati gelmeden yaparsanız zaten olmuyor. Başlatı tıklıyoruz. Başlatı tıkladığımda işlem yapıyor. Tabi sizin internet hızınıza, sizin hani kullandığınız tabletin işlemci hızına bağlı olarak arkadaşlar bu süre değişebilir. Daha sonra şöyle bir ekran çık-, karşınıza çıkıyor. Bu arkadaşlar tabletin ön kamerası. Benimki biraz hani yukarıya doğru tuttuğum için öyle e, duvarı tuğanı göstermiş. Şu şuradaki e, işarete tıkladığınız zaman arkadaşlar arka kamera devreye giriyor. Yani kamerayı değiştiriyorsunuz. E, bunu biliyorsunuzdur zaten. Ve arkadaşlar karşımıza mikrofon açık, e, kamera açık, içerik paylaş, katılımcılar daha fazla. Şu menüler karşımıza çıkıyor. Şimdi ben hemen e, şuna tıklayıp arkadaşlar diğer kamerayı açtım, devreye soktum. E, arka kamerayı. Ve şöyle bir ekran bilgisayarım önünde açık olduğu için e, aynı anda bilgisayardan da hani giriş yapayım diye e, o da o, o gösteriliyor şu anda. Şimdi e, ilk önce e, arkadaşlar bu menülerden ben katılımcılara baktım. Yani dedim, benim dersime şu anda kim bulunuyor? Hangi öğrencim gelmiş? Ona tıkladım. Ve şöyle bir tablo evet, karşıma çıktı. Öğrencilerimden hiçbiri gelmemişti arkadaşlar. Sadece katılımcı olarak ben vardım. Öğretmen olarak ben vardım. Öğrencilerim yoktu. Eğer öğrencilerimiz gelmiş olsa şurada zaten listelenirdi. Ee, görürdük isimlerini, soyadlarını, tanımlanan öğrencileri.
Daha sonra arkadaşlar şuradaki daha fazla menüsüne tıklayınca şöyle ayarlar ve arka plan resmi olmak üzere iki tane seçenek karşımıza çıkıyor. Ayarlara tıkladığınız zaman şöyle genel ayarlar çıkıyor. E mesela derse yeni giriş yapan katılımcının isimleri bildirim olarak gösterilir. Hani bunlar otomatik zaten ama siz değiştirmek istiyorsanız şunları hareket ettirerek değişiklik yapabiliyorsunuz. O size kalmış bir şey. Ee, şunu da söyleyeyim. Eh, şurada arka plan e, kısmında arkadaşlar burada e, onu çekmeyi unutmuşum. Şurada size arka planlar çıkıyor. Tıkladığınızda arka planınız, mesela diyelim ki arkanızda duvar varsa duvar değil de o seçtiğiniz arka plan gözüküyor. Ya da diyelim ki sizin bilgisayarınızda, tabletinizde, şu anda tabletten girdiğimiz için tabletinizde bir fotoğraf var. Onu yapmak istiyorsunuz. O tıklıyorsunuz. Onu da yapabiliyorsunuz e, rahatlıkla. Bizim için en önemli kısım e, arkadaşlar şu kısım, e, içerik paylaş. Asıl dersin e, odak noktası orası. Dersin işlenişi oradan kontrol ediliyor ve orası çok önemli. Şimdi içerik paylaş dediğiniz zaman fotoğraf paylaşabiliyorsunuz. Bağlantı paylaşabiliyorsunuz. Yer ilmi paylaşabiliyorsunuz. Beyaz tahta paylaşabiliyorsunuz. Size kalmış bir şey. Dersi nereden işlemek istiyorsanız oradan paylaşım yaparsınız. Öncelikle ben beyaz tahtayı deneyeyim dedim. Beyaz tahta paylaştığım zaman karşıma şöyle bir ekran çıkıyor. Bu ekranda tabii öğrencilerinizin, hani derse katılan öğrencileriniz de aynı şekilde bu ekran gözüküyor. Ve siz e, bu ekranda şuradaki kalem işaretiyle rengini de değiştirebiliyorsunuz tabii. Şurada yazılar yazabiliyorsunuz. İstediğiniz yazıyı yazabiliyorsunuz. Neyi anlatacaksanız. Ee, bakın mesela ben burada yeşil rengi seçtim. Yeşille mesela bir şeyler karaladım. Şöyle karaladığım şeyi tabii karşıdaki öğrencilerim de ne yapabiliyor? Görebiliyor. Silgimiz var, silebiliyoruz. Bakın şurada silgimiz var, silebiliyoruz. Şuradan geriye alabiliyoruz, ileri alabiliyoruz. E, şuradan tamamen temizliğe e, sile tıklayabiliyoruz. E, tabii yaptığımız her işlemi arkadaşlar karşımızdaki öğrencimiz ekranda görüyor. Telefondan, tabletten ya da bilgisayardan nereden girmişse ekranında görecek. E, beyaz tahta bu şekilde. E, fotoğraf paylaş ikinci seçenek, ben fotoğraf paylaşı denedim. Fotoğraf paylaşı denediğim zaman ben daha önce e, şöyle hani fotoğraflar ayarlamıştım konularla alakalı. Daha doğrusu slide yapmıştım. Bu slide'ın fotoğraflarını hani e, şey yaptım, e, paylaştım. Burada sıraya göre bir, iki, üç, siz hangisini istiyorsanız, ilk önce hangisini göstermek istiyorsanız, diyelim ki ilk e, olarak bunu paylaşmak istiyorsunuz. İkinci olarak bunu paylaşmak istiyorsunuz. Üçüncü olarak bunu paylaşmak istiyorsunuz. Sırayla seçiyorsunuz. Yani illa de bir, iki, üç, dört o şekilde seçmenize gerek yok. Birincisini buradan, ikincisini e, bu, e, Şuradan seçebilirsiniz arkadaşlar. Size kalmış. Yani siz konuyu nasıl işleyecekseniz sırasını siz belirliyorsunuz. Tabii sizin telefonunuzda önceden ders olarak dersle ilgili hazırlamış olduğunuz doküman varsa fotoğraf olarak paylaşabiliyorsunuz. Evet. Bakın burada mesela ben böyle seçtim. Ben sırayla seçmişim tabii ama sırayla seçmenize gerek yok. Daha sonra diyelim ki yedi tane fotoğraf ben seçmişim. Daha sonra şuradaki tamama tıklıyoruz ve arkadaşlar ekran çıkıyor. Bu ekranda tabii e, sırasıyla seçtiğiniz ilk fotoğraf başa çıkıyor. iki, üç, dört sonra e, geçebiliyorsunuz onları. E, bu fotoğraf çıktığı zaman hani konu anlatımı ile ilgili şurada bakın arkadaşlar altında da menü çıkıyor. Kalem seçebiliyorsunuz. E, hani spot seçebiliyorsunuz. Şöyle hani gene benim şu anda kullandığım gibi böyle lazer ışığı gibi dikdörtgen, oval işte ya da metin kutusu tıklayıp metin yazabiliyorsun normal klavye. Burada rengini değiştirebiliyorsunuz. Silgi var arkadaşlar. Temizle var. Hepsi buradan yapabiliyorsunuz. Ee, peki buradan çıkmak için ne yapacaksınız? Diyelim ki ben bu menüden çıkmak istiyorum. Şu kaleme tıklıyorsunuz, çıkıyorsunuz. Evet. E, tabletten e, benim girdiğim, tekrar söylüyorum arkadaşlar, iPad yedinci nesil bu şekilde bir ders anlatımı yapılabilir. Tahminimce çoğu tablette böyledir arkadaşlar ya da iOS tabletlerde bu şekilde ders işleyebilirsiniz. Devam edelim. Şimdi bir de bilgisayardan bakalım. Arkadaşlar öncelikle benim bilgisayar e, Windows yedi yüklüydü ve güncelleştirmeleri de ben yapmamıştım. Ee, hani önceki videomda paylaşmıştım. Güncelleştirmelerin yapılması lazım. İşte Windows yedide sorunlar yaşanabiliyor vesaire falan. Ben bu sorunları yaşamak için, hani karşılaşmak için e, hiç güncelleme falan yapmadım. Bir şey uğraşmadım. Direkt giriş yaptım. Böyle e, böylece hani karşıma neler çıktı sizinle paylaşacağım. Şöyle arkadaşlar aktifleşmiş zaten canlı dersim. Tıkladığımız zaman şöyle e, bir tablo çıkıyor karşımıza arkadaşlar. Burada tabii mavi olan e, evet öğrencilerin isimlerini hani gözükmesin diye yapmışım. E, canlı dersi arkadaşlar başlata tıkladığınız zaman başlata tıkladığınız zaman e, genelde uygulamayı indir çıkıyor karşımıza. Bu uygulamayı indir e, çıktığı zaman karşımıza tıklıyoruz. Eğer kurmamışsanız. Ben bu arada Firefox'tan giriş yaptım. Tıkladığımda şöyle karşımıza bir şey çıktı, bir şey çıktı. Dosyayı kaydet dedim. Dosyayı kaydettikten sonra işleme başladı ve indirdi. İndirdikten sonra bakın kurdu, bitti. Evet. Şöyle arkadaşlar daha sonra başla dediğimde karşıma bu ekran çıktı. Bağlantıyı aç dedim. Ve arkadaşlar şöyle bir hata verdi bana.
Ee, daha önce bazı arkadaşlar paylaşmıştı. Hani gruplarda benimle de paylaşanlar oldu. Genelde bazı arkadaşlar bununla e, karşılaşıyor bu sorunla. Bu e, Windows yediyi ben güncelleştirme yapmadığım için karşıma çıktı. Ben arkadaşlar yani video ders saatinde, canlı ders saati olduğu için ben uğraşmadım. Hani yani bu sorunu çözeyim diye vesaire falan uğraşmadım. E, neden? Çünkü hem e, vakit yok. Hani size e, video çekmek istedim. Tabletten, işte telefondan ve bilgisayardan. Ben burada bıraktım. Hemen tabletime geçtim ve az önce anlattığım tablet olayına dersi başlattım ve sorunsuz bir şekilde başladı arkadaşlar. Şimdi e, tabletimiz yok, telef- e, bilgisayarımız yok. Peki telefonda canlı ders, EBA canlı dersi nasıl yapacağız? Şimdi gene benim kendi telefonumda arkadaşlar böyle bir ekran çıkıyor. Hani uygulamadan girdiğiniz zaman canlı derse tıklıyoruz. Canlı derse tıkladığınız zaman karşımıza böyle bir ekran çıkıyor. Tabii e, canlı ders saati gelmişse arkadaşlar, değilse gelmiyor zaten. Şöyle üç e, nokta çıkıyor karşımıza. E, tabii bu arada benim telefon Android arkadaşlar. Yani iOS olanlar, iPhone'lar falan farklı bir menü olabilir. Yanlış anlaşılma olmasın. Android telefonumda bu şekilde çıktı. üç çizginin, üç noktanın olduğu yere tıklayınca karşıma şöyle bir şey çıktı. İncele, başlat. Başladı tıkladığımda gene arkadaşlar şöyle bir e, şey çıkıyor karşıma ekran. Bakın bağlanıyor yazıyor. Gene sizin tele, e, telefonunuzun e, işlemcisine bağlı olarak işte vesaire arkadaşlar özelliklerine bağlı olarak, internet hızınıza bağlı olarak bu e, çok kısa da bağlanabilirsiniz. Biraz hani sürebilir. Yarım dakika, bir dakikada sürebilir. E, ilk açıldığında arkadaşlar gene az önce tablette gösterdiğim gibi sizin ön kamera hani aç, e, açık oluyor. Tabi izin vermeniz lazım. Ben gene e, ikinci kamerayı aldım, arka kamerayı aldım. Ve arkadaşlar karşımıza benim telefonumda, belki farklı telefonlarda, farklı model telefonlarda farklı olabilir. Benim telefonumda arkadaşlar şurada aşağıda menüm çıktı. Ee, hatırlarsanız az önceki tabletten bahsettiğimiz zaman yukarıdaydı, şuradaydı. Telefonumda ise, Android telefonumda ise aşağı doğru e, menüyü görüyorum ben. Mikrofonum, kameram, hani kapatmak istiyorsam tıklıyorsunuz, sesiniz gitmiyor. Kameranızı kapatmak istiyorsanız tıklıyorsunuz, kapanıyor. E, bu şekilde arkadaşlar. E, paylaş, gene burası bizim için çok çok önemli. İçerik paylaşımın olduğu yer burası. Katılımcılar ve arkadaşlar diğer. Diğere tıkladığımız zaman gene ses bağlantıyı kapat, ders ayarları vesaire çıkıyor. Az önce tabletteki gibi e, tabletteki gibi menü açı, aç, karşımıza çıkıyor.
Ee, paylaşı tıkladığımız zaman arkadaşlar bu az önceki tabletten daha fazla bir menü karşımıza çıktı. E, tablette neydi? Fotoğraf paylaş, bağlantı paylaş şeklindeydi. Azdı yani menü. Burada bakın fotoğraf seçeneği var, doküman seçeneği var, bağlantı var, yer var, ekran var, tahta var. Ee, bakalım. Şimdi tahta gene aynı şekilde az önce gösterdiğim gibi kalemimiz var, silgimiz var. İşte rengi değiştirebiliyorsun vesaire falan. Böyle beyaz bir tahta çıkıyor hani telefon ekranında ve işlem yapabiliyorsun. Yazdığın e, görebiliyorlar. Daha sonra fotoğraf paylaşı tıkladığım zaman böyle fotoğraflar çıkıyor. Gene sizin telefonunuzdaki dokümanlarınız, hani fotoğraf halindeki dokümanlarınız çıkıyor. Ve istediğinizi seçiyorsunuz şu şekilde ve ne yapıyorsunuz? Paylaşıyorsunuz. Paylaşınca öğrenciler de karşıdakiler de ne yapıyor? Sizin paylaştığınız fotoğrafı görüyor. Siz o fotoğraf üzerinde ne yapıyorsunuz? Anlatabiliyorsunuz. Şimdi arkadaşlar şuraya tekrar geri döneyim. Ee, burada doküman paylaş, burada hani e, fotoğraf olarak koymadım ama doküman paylaşta sizin e, telefonunuzda olan e, bir P D F'yi paylaşabilirsiniz. Ve o P D F üzerinde ders anlatabilirsiniz. Size kalmış. Bağlantıyı paylaşı denemedim arkadaşlar. Hani zaman az olduğu için yerimi denemedim. Ekranı da denedim ben. Ekran paylaş dediğiniz zaman sizin telefonunuzun arkadaşlar ekranını paylaşıyor. Telefonunuzun ekranında ne işlem yaparsanız öğrenci, karşıdaki öğrenci bu ne yapıyor? Görüyor. Mesela ne yapılabilir bununla alakalı? Diyelim ki bir slaytı telefon ekranı paylaş deyip telefonunuzda slaytı başlatırsınız ve o slayt üzerinde arkadaşlar anlatabilirsiniz e, dersinizi o şekilde. Ben kısaca arkadaşlar hani e, bu şekilde hani söyleyeceklerim e, hem telefondan hem tabletten hem de bilgisayardan e, girip hani sizinle e, faydası olması adına böyle bir şey yapmak istedim, paylaşmak istedim. İnşallah faydası olmuştur arkadaşlar. Dediğim gibi çoğu arkadaşımız bu sorunları yaşıyor. Telefondan nasıl gireceğim hocam vesaire falan soruyorlar. Sorun olur mu Windows yedi vesaire falan. Bu şekilde arkadaşlar benim söyleyeceklerim bu kadar. Herkese iyi çalışmalar. Kolay gelsin.